Başkanım Metan Demir'le o Hakan Çimgi'yle de onlar da böyle bu savcılığa karşı çıkıyorlar ama diyor böyle olmaz. Diyor Metan Demir diyor, dün Genelkurmay'la görüştüm. Demişler yani yasal olarak biz müdahale etmek zorundayız yani öyle sözlü olmaz diyor.
Tabii tabii. Tabii tabii. Daha böyle olmaz diyor. Tabii.
Sözlü olmaz dedi.
Ciddi olmak zorunda.
Ciddi olmaz.
Bize diyor hiçbir talimat da gelmedi diyor.
Turgut Özal şey
Biz eskisi gibi davranmak zorundayız.
Tabii. Ya ben mesela elimde daha güçlü tezler var. Onları söylerim, iş bitecek. Heyet gelirse tezlerim güçlü mesela. Çok güçlü.
Nagihan şey diyor, başbakan genelgesi olmaz mı? Turgut Özal olur mu dedi. Ben başbakanın genelgesi diyor olur mu diyor, olmaz.
He?
Turgut Özal yasal düzenleme olmaz dedi.
Tabii tabii. Genelgeyle olmaz.
Tabii genelge olmaz dedi.
Evet.
Şimdi dedi hadi yapsalar dedi. İleride bunlar hepsi yargılanır. Başbakan'a bu sürece hepsi yargılanır.
Hepsi suç.
Hep suçlu dedi. Yargılanacak bunlar dedi.
İşin enteresan tarafı, ben uyardım bu süreç yeniden başlarken çok akıllı şeyler söyledim. Parlamento izni olmadan bak dedim, hepiniz vatana ihanetle yargılanıyorsunuz. Bu mutlak şimdi elimdeki en güçlü silah bu. Şimdi diyemezler ki Apo bizi bu oyuna getirdi. Çünkü ben başladım, dürüstçe hepsini söyledim. Dolayısıyla konumum sağlam. Ama şu anda işlenen her şey kanunsuz. Şu anda Türkiye'nin tam bir hukuk krizi yaşanıyor.
Kanunsuz
İşte Gülten de o da onu söylemiş herhalde. Her an hepimizi savcı soruşturmaya çekebilir.
Doğru.
Doğru başkan.
Dün Nazlı Hoca da söyledi. Dedi ben şahsen bu yasa olmadan ben hiçbir şey bana teklif gelse kabul
Evet.
Kabul etmem diyor o
etmem.
Hakim,
Tabii o da karşı çıkıyor.
konuda.
hakim adamlara dedi ben şey yapmam dedi.
Tabii. Haklı çünkü darbeleri çok incelemiş bir kadın o. Şimdi bu hukuksuzluğu başbakan nasıl izah edecek? Bahçeli de bu noktayı çektiği için yükleniyor.
Hı.
Nasıl altına çıkacak? Ben onu merak ediyorum. Hı?
Bunun altına hiçbir şekilde çıkamaz ama. Yani bu
Ne yapacak? Yasa getirmek zorunda.
yasa getirmek zorundadır. Yani yasa getirmek zorunda.
O da olmaz diyor. Ben yapacağım diyor. Sen kanunsuzluk yapıyorsun. Derinleşecek. Felaket derinleşecek değil mi?
Devleşip tam böyle.
Adım adım boğulmaya gidiyor. Adım adım Yüce Divan diyorlar ya. Adım adım Yüce Divan'a gidiyor.
Doğru.
Bu çok kötü, tehlikeli. Hayret ediyorum yani.